Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce sağlıkçı alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci ben tek başıma yönetmekte zorlanıyorum diyorsanız, tercihlerde hata yapmamak adına bir bilene danışmak istiyorum diyorsanız, ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, dört gözle Sağlık Bakanı'ndan gelecek açıklamayı bekliyorsunuz ve bugün Sağlık Bakanı'ndan sorulan sorulara e, cevaben çeşitli açıklamalar geldi ve alımlarla alakalı ilk gelen açıklamada Maliye Bakanlığı'ndan bir onay beklenildiği söylenmişti. Yani Sağlık Bakanlığı'nın Maliye Bakanlığı'na belli bir sayı verdiği ve Maliye Bakanlığı'ndan da bu sayının artık ne kadarlık kısmına onay vereceği noktasının beklendiği söylenilmişti. Sağlıkçı Birliği'nin paylaşmış olduğu video şu anda ekranlarınızda arkadaşlar. Yine sağlıkçı arkadaşlarımızdan bir tanesi Sağlık Bakanı'na toplantı sonrasında bir ay içerisinde bir atama olur mu şeklinde soru yöneltiyor ve Sağlık Bakanı'nın bu soruya vermiş olduğu cevap olur olur şeklinde oluyor. Yani gayet net bir şekilde bir ay içerisinde sağlıkçı alımının olacağını belirtiyor Sağlık Bakanı. Evet, artık eli kulağında diyebiliriz. Sağlıkçı alımları kısa süre içerisinde başlayacaktır. Tabi burada önemli olan kontenjanın, yani sayıların yüksek olması ve tatmin edici seviyede olması. Bekleyip göreceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.